Tüp bebek merkezi seçerken nelere dikkat edilmeli? Pek çok hasta tüp bebek merkezi seçiminde titiz davranmakta. Bu konuda hastalara en çok yardım eden kaynaklar çevresindeki tüp bebek tedavisi olmuş hastaların başarılı olanlar ve sosyal medyadan elde ettiği verilerdir. Tabii sosyal medyadan her tüp bebek merkezi için yaptıkları tedaviler, uyguladıkları teknolojiler vesaire yayınlanmaktadır. Hastalar da bunları okuyarak karşılaştırma yapabilmektedir. Bunların dışında hastaları için önemli olan faktörler nelerdir? Tabii hastanın bulunduğu şehirde olması, kendine en yakın yerde olması, iş ve ekonomik kayıpları en az olacak şekilde tedavinin planlanması, bunlar da önemli faktörlerdir. Hastaların hepsine tedavi öncesi tedavi olacağı, tedavi olmayı düşündüğü merkezle bir ön görüşme yapmasını öneriyoruz. Hastaların önceki tedavileriyle ilgili kayıtlarını tedavi yapacak olan yeni hekimin, doktorun değerlendirmesi ve buna göre hastanın da aklının yatacağı uygun bir tedavi planını hastanın birebir doktoruyla karşılıklı tartışması çok önemlidir. Burada hastanın özel durumlarıyla ilgili kişiselleştirilmiş tedavi planlarını en iyi yapabilen merkezi seçmeleri tedavi başarılarını önemli oranda etkileyeceğini düşünüyoruz. Bunun dışında tedavi yapılacak merkezdeki laboratuvar koşulları tedavi başarısını etkileyen önemli bir faktördür. Bu konuda da hastalar merkezle görüşmelerinde bu olanaklarla ilgili bilgi alabilirler.